Ama boşluğa da. Ne kalp atıyor Allah aşkına. Pis herif ya. Boşluk hazır olur musun? İnsanlar bekliyor.
Ha. Pardon ya, pardon. Hadi beklerim, buyurun.
Korkma oğlum, bir şey olmayacak. Uğur. Şu boktan hayatta en güzel molasın. Panda bu arada hala okumadım başlarımı. Geridekileri okurum okurum. Şu şeyler bitsin, alt tab yapamıyorum şimdi oyunda olduğum için. Sen hiç merak etme. Bext. Ne güzel yayın oldu ya. 7 saati geçmiş başladı. Kitlendim, kalkamıyorum PC başından. Vallahi evet, güzel oldu ya. Ben sürpriz konuk falan demiyordum ama bak şansınıza kısmetinize Jahrein de geldi. E daha ne olsun.
Sürpriz.
Tam sürpriz konuk oldun.
Şimdi sürpriz Jahrein kardeşim. Şimdi anne takımdayız. Yani demek ki münasebeti
Şimdi Boşluk mu Jahrein mi daha çirkef katil, ona siz karar verirsiniz. Ama benim ilk kimi halledeceğim belli Boşluk değil mi?
yani çirkef sensin. <laughs> Beklerim bebeğim.
Sana ben elektrikli testere solo atacağım. Bekle.
Vallahi bir şey atacağını düşünemiyorum.
He. Yallah. Bunda tabii ses kasmak lazım da. Mazeretim hazır. Bol bol kullan müdür testereni. Barikatları direkt kesiyor bir vuruşta. Sen ne diyorsun Sperder? Sen ne diyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Lan! Ulan nasıl bir refleks? <laughs> Nasıl da, ne de tatlı yumulmuş. Gel gel konuşacağız hacı. Ben Boşluk gibi değilim.
Sen pek inanma ona. Benden daha pislik bir insandır o.
Kırma lan barikatı.
Lan!
Ya artık o lazım olmaz size. Yavrum Abbas.
Kaç kaç!
Gel gel gel. Gel gel gel. Kaçma kaç.
Meyveli pide.
Kaçma, bu yanımdan geçiyor, görmüyor. Kötü bu, gel gel.
Kötü kötü tabii, çok kötü o. Ben onu tanırım.
Allah görmüş lan.
Ben dedim sana.
Gel güzel kardeşim. Gel gel ya.
Kanka ayıp olmuyor mu?
Ayıp dediğin biliyorsun.
Allah bismillah. Ya.
Gel gel gel. Ya ayıp dediğin çok. Ayıp dediğin askıda yapacağız. Gel. Boşluk. Gel kankanı kurtar.
Kim? Ben tanımam onu.
<laughs> Lan. <laughs> Pislik herif kurtar. Ana askı yok lan. Aha. Yo bu da askı değilmiş. Askı yok.
O zaman ineriz kanka.
Sen git evdeki montun pardüsüyü aç.
Oğlum lan ben bu oyunda yakalayabiliyorum da askıları bilmiyorum ya. Goddammit.
Kaçtın mı? Jahrein kaçtı mı?
Siyah. Soru mu?
Ya çocuktan kaçılır tabii ya. Çocuk katil.
Kim almış bunlara bilgisayar anlamıyorum ki, eli yok kolu yok. Nasıl oynayacak bu çocuk?
Yani. Siz
Nasıl oynayacak bu çocuk? Kimse düşünmüyor mu bunu? Veliler, analar, babalar.
çocuğa vermişler bilgisayarda oyun oynasın diye. Teh sen ya.
Allah bilir şey demiştir. Anne ders çalışacağım demiştir. Bunlar böyle.
Aynen.
Lan. O çok uzak. Ona bir şey yapamam. Ben biraz daha gezeyim. Dur ben yakalayacağım. Şimdi tadını çıkarın. <clears throat>
Şu kim? Geri gelsin. Jahrein gel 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 gel.
Geldim.
Kardeş beni bellesene.
Aynen gel gel gel.
Dur belle beni gel.
Testereci bu, testereci bak söyleyeyim ben size, testereci.
Bulamadı, ağaç kesiyor galiba.
Evet ya, ormana geldi ya, ormancı bu işte ayı.
Pardon pardon.
Oğlum hep Qua hariç hepiniz kucağıma oturacaksınız.
Merak etme elin sıska.
Şöyle gel şöyle gel şöyle gel.
Ya bura ne kadar geniş bir yer ya.
Abi heyecanlanma sen yap yap. Elle sen elle.
Ha.
Elliyorum ama aramızda kalsın.
Tamam tamam biz duymadık, sıkıntı yok. Bunu yarıda bırakmışlar. Ha.
Ben seni takip edeyim. Sen takip konusunda bayağı kötüsün galiba.
<laughs>
Gel buraya.
Yürü abi.
Ne oldu? Burak! Kardeşim!
Kaçıyorum. Gel gel gel.
Burak meşgul biraz.
Kaçıyorum, kaç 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 kaç.
Gel abi gel gel. Bana bana.
Burak'ın azıcık işi var. Size katılamayacak.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam, buyurun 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 arkadaş. Siz de yapıyor musunuz aynı şeyi?
Vallahi bize de dediler bunları yap dediler, yapıyoruz işte.
Ha tamam.
Sipariş gelmiş.
Lan!
Space'i kim basacak?
Kim çıkarsa.
Herkes bassın abi.
Kim çık?
Herkese ayrı çıkıyor.
Ben bastım. Bir
Ah kaçırdım ben.
Helal helal kardeşim.
daha bastım.
Aa, orada yer yok.
Vallahi iyisin.
Burak gel.
Yer yokmuş oğlum.
Boşluk sen mi bozdun?
Burak gel konuşacağız.
Ben bozdum, pardon.
Kısmet sanaymış ya.
Tamam.
Hadi gel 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 gel. Üçlü gidiyoruz, üçlü.
Üçlü üçlü combo ya.
Abi beni takip, beni takip.
Taktım baltayı. Chatte baltalar. Dur. Benim tuzağım muzağım yok mu ya? Goddammit.
Şunu da yapalım, şunu da yapalım.
Abi
Bu onu sonu kurtarırız. Üç kişi birlikte çok güzel yaparız.
tamam sen yapış, yapış abi. Biz de yapışalım. Sonra kurtarırız onu.
Tamam, beraber.
Yapış yapış.
Tamam tamam.
Yavrum Abbas.
Ya görmüş, görmüş lan yürü.
Sizi gerizekalı. Gelin lan buraya hıyara. Gel.
Kaç kaç.
Biz siz akıllısınız. Zeka küpleri sizi.
Nasıl?
Gel buraya.
Aa, bayağı akıllıyız bu arada.
Gel lan buraya.
Lan! Aa! Yat lan yere. Yat lan.
Abi direkt bana gel. Direkt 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 direkt. Gel buraya. Gel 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 gel.
Askı nerede? Ha? Boşluk debelen. Çakal. Beni yiyeceksiniz he mi?
Yapış abi.
Hadi ya. Asıl. Dur oraya yakıştın sen.
Yakıştı mı? Tipsize bak, surata bak.
Lan.
Ne vuruyorsun lan?
Yemin ediyorum. Valla.
Hı.
Oyuncak ördek gibi ses çıkarıyorsun lan.
Gel Ayhan. Ayhan gel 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 gel.
Zorla, iyice zorla. Zorla lan. Neyse.
Yapıştı mı bana? Burada, burada, burada bu. Geziyor çevremde. Çevremde geziyor bak.
Ya onun gezdiği yollara tükürürüm ya. Rahat ol.
Çevremde geziyor. Valla sağda solda geziyor. Biraz uzaklaşıyor.
Abi iki great skill check yaptım, patlattım. İnanılmaz.
Ya beni heyecanlandırıyorsun.
Ne oluyor lan? Ha. Boşluk elin dolu değil mi kardeşim? Bu kimden lan bu izler? Bak bak bak. Lan ıskı.
<laughs> Senin elin bozuk ayağına.
Hop, pardon. Haydi. Biz bunu aldığımız yere geri verelim.
Lan ya.
Garanti geçiyor mu?
Gel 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 konuşacağız. Gel gel.
Kaç abi kaç.
Gel. Boş.
Kaçma abi. Abi beni de korkuttun ya.
Hadi salavat getir.
Abi Allah kahretsin gerçekten ya.
Hepimiz sıçtık.
Jahrein, Qua. Bak Burak'ı bıraktım, onu sona bırakacağım. Gelin konuşacağız.
Gel.
Lan! Lan! Kaçma. Neredesin? Göremiyorum. Lan çok zor lan bunu çevirmek, kahretsin.
Kaç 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 kaç.
Şş, çıkılat kız. Derdime derman. Çıkılat kız.
Nereye gitti?
Hadi demir.
<laughs> Çok iyiydi lan o. Çok iyi.
Ulan.
Öldünüz mü?
Ben öldüm.
Yani hayatta mı? Hayatta.
Ben hayattayım ya.
Eyin hayatta, Jahrein hayatta. Sen hayattasın. Senin nerede olduğunu çok güzel bir şekilde görebiliyorum şu an.
Gel.
Lan!
Gel buraya. Gel konuşacağız.
Ya ne konuşacağız kardeşim?
Jahrein...
Ben seninle bir şey konuşmam tamam mı?
Abi ben kötü bir adam değilim lan.
Benim konuşmadan önce suratına baktın mı gerizekalı?
<laughs>
Aa gidiyor.
Jahrein dur orada. Dur.
Dur dur Jahrein.
Kaç Jahrein.
Ayıp oluyor.
Ayıp o.
Ya dur dur, daha ayıbı yapacağız, yaşayacağız, gel.
Ya ben bu izlerin takibini niye anlayamıyorum ya? Sığır mıyım? Nerede bu adam? Göremiyorum ya.
Yapın abi siz yapın. Bu keko beni yakalayamaz.
Ha bunlar başkasıymış lan tüh. Ben de...
Dur.
Qua.
Qua kaç.
Qua seni sevdim. Her zaman da biliyorsun.
Qua kaç. <gasps> Kua'ya nasıl vurdu lan herif?
Kafasına vurdum ya. Oğlum ben önce sevdiğimden başlarım. İnsan sevdiğini asarmış. Qua seni şöyle biraz havalandırayım kardeşim.
No, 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 no. Hayır, hayır.
Yok bir şey olmayacak. Ya bir şey olmayacak.
No, no.
Bebeğim bebeğim bir şey olmayacak. Jahrein. Gel konuşacağız. Lan.
Allah! Kaç kaç kaç.
Lan. Lan. Lan.
Çok iyiydi lan.
Abi ya hızlı koşamıyorum.
Aa ikisi de.
Sıkıntı yok, recover'la. Sıkıntı yok, recover'la.
Madem bu kadar heveslisin. Gel abisi.
Hevesliyim lan, ne olacak? Kaldırsana abi adamı.
Gel.
Kaldırsana abi. Oo kaçıyorlar tiplere bak. Oo. Ne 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 ne.
Ha şöyle bir ferahla.
Ne?
Pi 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 pi.
Burak. Bak beni duyduğunu biliyorum. Biri askıda biri yerde.
Yok.
Birini paspas ettim. Diğerini çamaşır diye astım.
Yerde uzasana buradan abi. Sen uzasana abi, seni kaldırsın.
Burak gel buraya Burak. Burak gel.
Recover'dayım ben.
Nasıl recover lan? Kalkabiliyor mu?
Kalkabiliyor.
Hayır hayır kalkamıyorum.
Kalkabiliyor, kalkabiliyor.
Ne recover'ı oğlum? Qua ne recover'ı?
Aha.
Birader. Bacım sen hayırdır?
Bir şey yok.
Burak. Bak Jahrein can veriyor, Qua yerlerde.
Burak geldi!
Lan oğlum ne azimlisiniz. Aşık mısınız lan birbirinize? Lan!
Ay.
Aa!
Seviyoruz lan.
Kaldırmak yok Burak gel. Kimseyi asmıyorum, gel lan karşıma.
Uf.
Neredesin Burak? Burak çık konuşacağız.
Abi diplomasi geçen de hatırlarsın.
Demiş, evet.
Hayır ben adamları da kaybettim.
Hayır.
Kua'yla Jahrein'i de kaybettim.
Burak sakin ol. Burak sakin ol.
Ha biri burada bak çakal kim bu saklanan?
Burak bana gelme.
Kim o topu kaldır Jahrein'i kaldır.
Al onu Burak, kaldır onu. Burak kaldır onu. Burak kaldır onu. Burak kaldır onu. Tamam, bu keko beni aldı.
Kaldır.
Kaldır onu.
Çek.
Süpersiniz.
Yerde yıllanalım mı ben?
Ya hadi güzel kardeşim.
Jahrein asıyor yine.
Astı beni. Ben öldüm abi.
Tamam Jahrein de Hakk'ın rahmetinde.
Ben öldüm abi. Ben öldüm abi. Reaper Peperino abi.
Burak!
Abi adam 3 kere asıldığı için öldü direkt.
Öldü direkt. Direkt öldü ya.
Ya siz onu sallayın, siz kendi derdinize yanın ya. Gelin bir konuşalım, daha iki jeneratör var. Nereye doğru gittiniz? Size bak elektrik testere solo.
Benim çıkmama izin verirsen abi Kua'yı satarım ben direkt.
Tamam lan kabul.
Oha!
<laughs>
Helal işte adam öğrenmiş diplomasiyi.
Diplomasi.
Gel beni burada bir şey yap. Gel burada.
Şey...
Yıllar lan.
Plot twist aslında Qua satıyor.
Olur mu ya? Jeneratör açtım şimdi.
Adam jeneratör açtı ya. Ben görsel kayıt aldım onu.
Dur.
Horde Metal, Can Konya, hoş geldiniz. Her ikinize de birer kurban vereceğim şimdi.
Nereden gidiyoruz?
Abi ben de hiçbir bilgim yok şu an.
Tırsma Burak. Rahat ol.
Jeneratör lazım.
Ulan ikisi de yerdeydi ya.
Oğlum senden testere sesi geliyor.
Ben...
Yakınlardaymışım gibi tırsıyorum.
Ya olabiliyor öyle ya. Şey yapma ama çok endişelenme.
Bir tane mi kaldı?
Bilmiyorum.
Nerede olabilirler ya?
Nerede?
Arıyoruz.
Tıt tıt. Tıt tıt. Burak gel Burak.
Neredesiniz lan münafıklar?
Yürü Burak Burak. İçeri gir. Sandığa gir sandığa. Sandık mı? Neydi onun işi?
Dur abi.
Oğlum bak yere yatırırsam sonu çok kötü olur. Her geçen <laughs> saniye aleyhinize.
Ne oldu? Canım. Şşt. Alo. Cani. Kapı açıldı galiba. Kapıya bak kapıya.
Sen birini ben birini.
Lan nereye nasıl kaçtı? Bunu açtı ya. Bu jeneratörü açtı.
Devam et. Sağdan.
İki yerde mi kapı var?
Kovar sana gösteriyorum. Bir daha et. Bir daha et. Dur. Manyağın sesi uzaktan geliyor ha. Devam et. O beyaz bara kapı herhalde.
Tamam.
Yok. Dur.
Kaçtım kaçtım.
Kaç sağ
Helal be.
Gel lan buraya.
sağ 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 ha. Koa. Orada bak içeri sola ha. Şunun arkasında hemen. O, evet. Solunda solunda. Koa. Hayır sol.
Lan bir dur.
Ulan nasıl kaçtı adam, sürünerek kaçtı ya.
Ya.
Abi gerekirse ayağa kapanırım, gerekirse <laughs> sürünerek.
Ayak kapını.
Vay be.
Bak ben onu bir de bende yaptı ya.
Kaç tane çıkış var lan bu haritada?
Ah.
Ulan bir saniye daha önce yatırabilseydim. Hayır.
<laughs>
Hoşçakalın.
Diğer taraftan mı çıktın lan?
Bravo.
God damn it.
Kaçtınız mı lan?
Kaçtık kaçtık. Ölümlerimiz boşa gitmedi.
Helal be.
Ya ulan sürünerek kaçtı kurtuldu adam ya.
Boşuna ölmedik o zaman.
Ya serseri ya.
Vay anasını, yemin ediyorum. Herkes biçti bir biz beceremedik ya.
Vay.
Hayır yatırdık, o kadar da yatırdım. Orada burada vurdum. Vay arkadaş, ikinciyi vuraydım yatırırdım ya. God damn it. Olsun.
Ulan bu ne? Jahrein, Qua, Burak hepsi benle aynı puan almış.
Kere önümden.
Bir boşluk, Allah razı olsun kardeşim. Direkt giriştiğim için.
Yani bana direkt vurduğun için güzel kardeşim.
Sevdiğimden vurdum oğlum. Sevmesem vurur muyum?
Kesinlikle öyledir.